Oo, burada kocaman bir araba pazarı varmış. Merhaba Muhammed Ali. Ben bu arabalardan satın almak istiyorum. Acaba hangilerinden alsam? Hangilerinden alsam? Ay şu çok tatlı duruyor bu çöp kamyonu. Bana bu çöp kamyonunu verir misin?
Tabii ki de.
Teşekkür ederim tabii ki de ben de sana. Ah, ama kovası kaybolmuş. Kovası nerede? Çöp kovası olmadan çöp kamyonu olmaz ki. Ben bunu almak istiyorum. Buraya koydum. Şimdi senin çöp kovanı bulacağız. Bekle, tamam mı? Bakayım. Burada yok. Aa, burada burada Muhammed Ali, buldum. İçine koymuşsun. Evet, çöp kovasını bulduk. Şimdi de takacağız. Takamadım. Evet, çöp kovasını taktım çöp kutusunun. Bir tane arabam oldu çocuklar. Şimdi ben bir tane daha araba almak istiyorum. Acaba, acaba hangisinden alsam? Batman mi o? Vay canına. O zaman ben bu Batman'e bir tane hmm, helikopter alayım.
Tamam.
Batman helikopteri orada. Yuhu! Buldum buldum Batman helikopteri. Gel bakalım Batman. Burada dur. Bu da senin helikopterin. Bak şimdi dur, çöp kovasının üstüne koyayım. Kova demişim, kamyon. Evet, böyle dönüyor, gördün mü? Teşekkür ederim. Batman bize teşekkür etti. O da ne? Bakayım. Batman sana bir tane de A T V aldık. Buna da binip gidebilirsin. İşte böyle. Gördün mü Batman? Buraya koyuyorum. Otur bakalım Batman. Batman böyle yan oturacakmış Muhammed Ali buna. Neyse otursun bakalım. Ne aldın? Aa arkadaşlar bakın. Burada bir hayvan ama ben bu hayvanların bu kafesin içinde durmasını istemiyorum. Hastaneye mi gidiyorlar? Nereye gidiyorlar? Neden kafesin içinde duruyorlar? Neden kafesin içindeler? Onları doğaya bırakalım. Tamam mı? Gel.
Hastaneye.
Hastaneye mi gidiyorlar? Bak burada ağaçların yanına onları bırakırsak daha mutlu olurlar. Gel biz buraya dizelim bu hayvanları. Nereye koyalım? Şimdi ben buraya dizeceğim. Bir tane goril koydum. Evet, diğer hayvanları da çıkartacağım, koyacağım. Özgür kalsınlar. Evet, bir tane dinozor koyuyorum.
Bana da ne baktı?
Sonra ver bakalım. Muhammed Ali de sırtlanı getirdi. Koy oğlum sen de sırtlanı. Burada da bir tane, bakayım neymiş bu, fil var. Fili de koydum ben buraya. Evet, fil de şöyle durabilir. Özgür olsunlar, tamam mı? Orada bir bufalo var. Burada da bir su aygırı. Bu hayvanlar bir de vahşiler. Yani kafeste duramazlar ki. O da bir bozayı. Bu da bir maymun. Maymunu da şöyle koyalım. Evet.
Sen
Hepsini koyduk galiba.
de şu.
Koyduk mu? Evet. Buraya koyduk arkadaşlar, gördünüz mü? Biz bu kitaplığa dizmeye karar verdik ve buraya hepsini koyduk.
Geliyor.
Evet, hayvan tırını boşalttık. Şimdi tekrar devam ediyoruz.
Saymadım. Allah.
Muhammed Ali, şimdi devam edelim. Hmm, ne yapalım, ne yapalım? Hangisinden alsam? Vay, bu araba taşıyıcıyı bana verir misin? Araba taşıyıcı. İşte bu. Bunun içine bir sürü küçük araba doldurabilirim. Bakın şimdi.
Evet.
Küçük arabaları da bana verir misin? Mesela ben şuraya bir tane araba koymak istiyorum. Şuraya koyar mısın?
Hayır.
Koy bakalım. O sığacak mı? Biraz yüksek sanki. Hmm, olmadı. Oldu mu? Kapanmaz ki. Bakayım. Birazcık büyük geldi. Bak, kapanmıyor. Şimdi başka bir tane küçük vermelisin. Evet. Bu olabilir. Bu bir kamyonet. Şöyle getirelim. Aa, bu da sığmadı ya. Galiba şu arabalara göre yapmışlar. Şunlara. Şöyle küçücük olanlar var ya, onlar sığıyor galiba. Evet, bir tane koydum. Bir tane daha koydum. Ve kapattım. Kapatıyorum. Ay, kapanmıyor Muhammed Ali, yardım eder misin?
Burada da var.
Evet, o tarafa da koyacağız. Kapatamıyorum. Heh, burayı kapattım. Hmm. Ay, kapatamıyorum.
Ben kapatırım.
Bastır. Kapat. Evet, yapabilirsin. Evet çocuklar, şimdi de buraya dizeceğiz. Buradan arabaları alıp Muhammed Ali yeni arabalar getirdi.
Dur.
Ay düşme annem, gel yanıma. Evet, ben bir tane kargo kamyonu gördüm. Şöyle yapıyorum Muhammed Ali. Geliyor, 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 geliyor. Sen de getir bakalım bir tane araba. Geliyor, geliyor. Hangisi geliyor? Beyaz otomobil geliyor. Hop, aşağı indiler. Bu burada dursun. Bu da burada dursun.
Hayır ben de. Ben, ben de.
Hadi sen de gel bakalım. Gel bakalım sen de. O da buraya gelsin. Geliyor mu? O da geldi.
Ben de. Ben de.
Evet. Bu sürücülü araba da geldi. Hangisiymiş o bakayım? Bakayım, bunu arkaya koyarız. Hani burası var ya öbür tarafta da, o küçük arabaları oraya koyalım. Ben bir tane şöyle araba getireyim. Ben de koydum çocuklar. İşte burada. Ben de koydum. Şimdi sırada burası var. Bunları da koyuyorum. Tır. Jip sığmadı galiba. Altı da boş. Alta koyabiliriz. Bak burada da başka arabalar var. Ay Muhammed Ali ne kadar minnakmış ya bu araba. Bu nasıl minnak? İçine koltuk bile yapmışlar. Minnacık bir arabaymış bu çocuklar ya. Bunu nereye koyacağız? Yer kalmadı bakın. Doldu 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 doldu. Şimdi içine koyma vakti.
Evet.
Buradan şuradaki tümsekten yukarı doğru çıkıyoruz. Evet, o gitti. Şimdi bu gidiyor. Sen koyar mısın Muhammed Ali?
Koyarım.
Ben hem bu telefona bakıp hem de koyamıyorum. Evet.
Şimdi de bir tane daha araba ben buldum. Bunu ben koyabilirim. Koydum. Arabalar içine kal. Evet, hepsini içine koyduk çocuklar. Böyle.
Zaten ben güzel yaptım.
Bakalım. Zaten sen güzel yaptın. Evet. Burada kamyonet var. Şurada bir tane küçük araba vardı. Nereye gitti o? Aa, şuradaymış. Çok kenarda kalmış, gördün mü? Beyaz kamyonet burada. Mavi araba burada. Kırmızı araba burada. Kapağını da kapattık. Başka küçük araba kaldı mı? Ay, bu bebek kalmış. Muhammed Ali bebek var ya. Muhammed Ali, bu bebek ne olacak? Bebek. Bebek ne olacak? Bebek. Onu da koyalım abisi. O da gelsin abisi. Buradan gelebilir. Buradaki delikten bile girebilir. Evet. Ben de gelmek istiyorum sizinle. Aa, o da gelmek istiyormuş. Ne olacak şimdi? O sığmaz ki. Şuradan açmamız gerekiyor yolu. Arkadaşlar biraz sıkışacaksınız. Ama ay, açamıyorum Muhammed Ali, yardım et. Açamıyorum. Açtım, başardım. Evet arkadaşlar, biraz sıkışacaksınız ama yapacak bir şey yok. Beraber gideceğiz, tamam mı? Burada kimseyi bırakmıyoruz. Küçük arabaların hepsini topladık. Evet, kapattın mı?
Kaldım.
Şimdi gidebiliriz. Çöp kamyonu, Batman A T V, Batman helikopter, taşıyıcı tır ve taşıyıcı tırın üstündeki arabalar ve içindeki arabaları da aldık. Biz gidiyoruz. Değil mi Muhammed Ali?
Evet.
Buradaki bu arabaları bu pazarda geri bırakıyoruz. Çünkü bir yere gittiğimizde onların hepsini alamayız. Bay bay arabalar. Görüşürüz. Hadi arabalar, gidiyoruz. Arkadaşlar, Muhammed'e ne diyoruz?
Ben de. De.
Ay biz de biz de diyorlar. McQueen'ler de gelmek istiyor. Sarı McQueen'i de bulmuştum ben. İşte burada. Muhammed Ali, sarı McQueen'i de getir. McQueen'ler de geliyormuş. Tamam, sizi de alıyoruz McQueen'ler. Tamam tamam, onları da aldım hadi. Onları da aldım. Arkadaşlar, bunları da buraya diziyorum. Bunu da ver bakalım. Evet, McQueen'leri de aldım. Muhammed Ali, gidiyoruz.
Ben de.
Hepsi beraber geliyor. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.